Manisa yöresinin, Aydın Nazilli yöresinin var abi. Litresi yüz on lira. Bu iş zor bir iş yani. Sabah altısında kalkıyorsunuz, akşam sekizine dokuzuna kadar eve gittiğinizde bazen e, artık kımıldayacak haliniz kalmıyor yani. Çocukları görecek haliniz kalmıyor. KİTAP'tan terör örgütü çıkaran insanlarla karşı karşıyayız. Düşünsenize. Sinop, aslen Sinopluyum. Din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeni olarak çalışmaktayken altı yüz yetmiş iki sayılı K H K ile ihraç oldum. İki çocuğum var, evliyim. Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışmaktaydık. Yaklaşık on beş yıllık memuriyet hayatımız oldu. Sinop'ta çalıştık. Gümüşhane, İstanbul, Samsun. En son Samsun'da Canik'te bir okulda çalışmaktayken ihraç olduk. Çocukluktan itibaren çok zor şartlar altında büyüdük, okuduk diyebilirim. Yedi kardeşiz. Babam tek maaşla, bir imam maaşıyla bizi okuttu. Yedi çocuktan beş tanesi üniversite okudu, öyle söyleyebilirim. E, tabii bu kolay bir iş değil. E, biz o yüzden e, kardeşlerimle beraber çocukluktan itibaren e, hep çalışmak zorundaydık. Yani ben kendimi bildim bileli ilkokulda e, altı yaşındayken, yedi yaşındayken Sinop'ta bizim köyümüz dağ köyü, orman köyü. E, dağ bayır ormanda şimdiki çocukların bakkala ekmek almaya gidemediği e, bir durumu düşünün. Biz o zamanlarda e, o dağlarda, bayırlarda e, hayvan otlatırdık.
E, ne zaman ilkokulu bitirdik, mecburen babamıza destek olmak zorunda kaldık. O yüzden e, Sinop'ta yaz tatillerinde okul aralarında e, simit satmak zorunda kaldık. E, aynı şekilde evim yakın olmasına rağmen e, devletin imkanlarından yararlanıyoruz diye o zaman e, yatılılık bursluluk sınavını kazanmıştık. E, yani bir beş kilometre mesafede olmasına rağmen evimiz sürekli dolmuş işlemesine rağmen e, yatılı okulda okumak çok e, bu Sinop İmam Hatip Lisesi yatılı pansiyonu o zamanlarda soğuk bir yerdi. Hatta o zaman o soğuklardan etkilendik ve ciddi sinüzit hastalığına yakalandık. E, yıllarca o sinüzitin e, çok büyük etkileri oldu bende. Çok okullarımı, okulumu aksatmak zorunda kaldım. E, o şartlarda büyüdük. Daha sonra lise yıllarında e, yine bu sefer ben dedim ortam bozuk, simit satmayı bırakacağım. Babam da o zaman aldı, bizi götürdü bir inşaatçıya. Ee, yıllarca inşaatlarda çalıştık. Yaz tatillerinde tatil bilmedik, dinlenme bilmedik. Kışın okul dönemi, okul, yaz tatillerinde de e, inşaatlarda çalıştık. Daha sonradan babam bir bakkal aldı. Biraz da bakkalcılık yaptık. yirmi iki, yirmi üç, yirmi beş de sana veriyorum. Bu e, altı yüz yetmiş iki K Y K çıkmadan önce o e, yaz tatilinde Sinop'taydık biz. E, televizyonu açtığımızda birden e, bir köprünün tutulduğunu falan gördük. Hanımla e, baş başaydık. E, alt katlarda da annemler, babamlar, kardeşlerim oturuyor aynı binada. Ben dedim ki hanıma, eyvah bizi yaktılar. Yani olayı görür görmez hemen başımıza bir çorap örüleceğini anladım. Ee, ve zaten bir hafta içinde e, açığa alındık. O açığa alındığımız süre içerisinde e, Sinop'ta, daha önce Sinop'ta da görev yaptığım için oradaki arkadaşlar hemen hemen birçoğuyla tanışıyoruz. Öğretmenlerle, e, imamlarla ve çok ciddi bir e, böyle panik havası yaşandı. İnsanların evlerine böyle ani baskınlar, bütün tanıdığımız arkadaşlar, e, çocuklarımızın öğretmenleri, arkadaşlarımız e, gözaltına alındı. E, biz de ciddi bir panik yaptık. Benim babam imam, emekli imam. Babamla beraber düşünün tefsir kitapları, yani böyle bir e, şey anca yani Müslüman görünen e, bu insanlara nasip oldu, ne diyeyim yani, yani çok acı bir şey. Babamla biz gazetenin vermiş olduğu üstünde, çünkü evdeki yapılan duyduğumuza göre aramalarda e, işte yayın evlerinin sınıflandırmasını yapmışlar. Yok şu yayın evi, kitaptan terör örgütü çıkaran e, insanlarla karşı karşıyayız. Düşünsenize, babam emekli imam, Ben din kültürü öğretmeniyim. Beraber tefsir kitaplarını yaktık. Zaman Gazetesi üstünde yazıyor diye. Aynı şekilde daha bir süre sonra e, yani çok panik bir şekilde Samsun'a geldik. Samsun'daki evimizde yine aynı şekilde çocukların e, İngilizce kitaplarını, ders kitaplarını tek tek yayın evi, işte şunu, şu yayın evi mi, bu yayın evi mi, bunun sınıflandırmasını yapıp o kitapları imha ettik. Çocukların o kadar ders kitaplarını imha etmek zorunda kaldık. Yani e, bugün insan geriye dönüp baktığında e, ancak yani bir trajedi gibi bir şey gibi görüyorsun yani bir vahim bir durum. Çok enteresan bir durum. Tabii o an e, bir hafta sonra falan e, bir süre sonra açığa alındıktan sonra ihraç olduk. O ihraç listesini e, sabah namazını kılmıştık. İhraç listesine baktım. E, hem eşimin hem benim ismim var. Tabii bir anda o e, tüm çocukluğumdan itibaren geçirmiş olduğum süreç aklıma geldi. E, ve yani söylemesi ayıp mı bilmiyorum ama oturduk hüngür hüngür ağladım. Bütün o emeklerimin, yıllarımın zayi olması nedeniyle. O günden sonra da çeşitli sıkıntılarla karşılaştık. Yani çoluğumuz, çocuğumuz her yönden bir hayat rahatlığı <laughs> vermediler. Abi incir yüz on lira.
Zeytin?
Abi zeytinler var, çeşitli yörelerden var. Hatay zeytini var. Aydın macunu el yapımı zeytinimiz var. Benim bir o bakkal tecrübem olduğu için biraz bölge ufak tefek bir ticaret yatkınlığımız vardı. Aynı okuldan ihraç olduğumuz bir arkadaşla öyle kafa yoruyoruz. Ne yapsak, ne etsek, ne edebiliriz? İşte bir gün dedi bana, ya dedi bizim bir arkadaş var, ondan zeytincide çalışıyor. Gidelim bir zeytin alalım. Yanımıza da bir köy, bir megafon bulalım. Me- megaf köylere gidelim arabayla. E, dolaşalım, zeytin zeytin diye bağıralım, zeytin satalım. Sonra o olmadı ki pazarın yanından geçerken pazarı gördük. Dedik çünkü bir, bir kenara da durabilir miyiz acaba? Orada bir kenarda durduk. İlk maceramız, pazar maceramız öyle başladı. Ee, bu süreçte neler yaptık? Başka e, inşaat temizliği de yaptım. Ee, az çok ceviz e, işinden anlarım. Biraz e, cevize ilgim vardır. Ceviz aşısı yaptık köylerde az çok, yani öyle çok fazla iş olmadı ama olduğu kadarıyla ceviz aşısı yaptık. Köy işleri yaptık. Bağ bahçe işleri yaptık. Bir süre e, markete girdim çalışmaya, iki ay kadar orada çalıştım. Fakat e, biz şimdi belli bir yaşın üstünde insanlarız. Bir de benim bel sıkıntım var, bel rahatsızlığım var. Dolayısıyla e, özel sektörde size e, fazla imkan tanımıyorlar. Dolayısıyla e, Yani seri olmanız lazım, hızlı olmanız lazım. Benim yapım gereği de zaten çok böyle haldır huldur seri çalışabilen bir insan değilim. Dolayısıyla oraya iki ay dayanabildim. İki ay sonra müsaade isteyip ayrıldım ve pazar işine geri döndüm.
O zaman şuradan bana bir yarım kilo alabilir miyim?
Tabii. Abi bu zeytin kuru sere zeytindir. Ev yapımıdır. Herhangi bir katkısı yoktur. Çocuklarımız, eşimiz, eşim ilk başlarda e, ben biraz daha metanetli oldum ama eşim çok sıkıntı yaşadı, çok sorun yaptı. Başlarda beni de suçladı biraz. Sendika üyeliğini ben e, yapmıştım. Onun da biraz şeyini gördük, e, bir tartışmalarımız oldu. Fakat zamanla e, o da alıştı ama tabii psikolojik olarak çok etkilendi. Çocuklarımız e, evdeki bu e, atmosferden çok etkilendiler. Çocuklarımız e, oturduğumuz mahalleden taşındık. Bir süre sonra çocuklarımıza tabii okula gittiklerinde e, babanız ne iş yapıyor, anneniz ne iş yapıyor dediklerinde çocuklarımız e, bunları söyleyemediler. İşte serbest meslek çalışıyor, işte e, geçici çalışıyor, işsiz, böyle hep geçiştirme ama çocukların e, tabii yakın mahalle olduğu için bir şekilde e, öğrendiler. İlk başlarda pazara çıkarken de kendi mahallemde de çıkmıştım. Orada ben de mesela çok aşırı etkilenmiştim. Ee, öğrencilerimi görüyorum. Daha dün benim öğrencilerimdi bu çocuklar. Peşimizden ayrılmazlardı. Şimdi bakıyorsun veli seni uzaktan gösteriyor. Çocuk birbirine işaret ediyor. Bak bu ihraç olmuş işte falan. Ee, bir süre sonra dedim ki aman parası şurada kalsın. Ben bu pazara, bu mahallemin olduğu, yakın olduğum pazarları daha çıkmayacağım dedim. Oraları bıraktım. Çünkü e, çok psikolojik olarak etkileniyorduk. O etkilenme süreci tabii şimdi derin yaralar açtı bizde. Şimdi e, bir olay olduğunda hemen sinir katsayımız e, çok yüksel yükseliyor. Tartışma düzeyimiz e, yani eskisi gibi olmuyor. Bir olaya katlanma düzeyimiz çok farklı, çok sıkıntılı. Bir, yani bugün tedaviye gitsek belki e, ilaç kullanmak zorunda kalacağız. E, konuştuk. Bu arada da biraz piyasa düşük ya. E, elimizde de biraz var stok. Beraber çay içtiğimiz, beraber yemek yediğimiz arkadaşlarımız veya şöyle düşünün, şu parkta oturuyoruz. Bu parkta oturduğumuz arkadaşlarımızdan bir kısmı birdenbire terörist oldu. Bir kısmı e, kahraman oldu. Bir kısmı e, kabuğuna çekildi. E, Dolayısıyla akrabalarımızdan da e, mecburen belli oranda soğuduk. E, yani destek olmaya çalışanlar oldu mu? İşte ablam e, bize ihraçtan sonra e, hesap numarası gönder dedi. Ben dedim yok abla, ben onu kabul edemem dedim. Ben e, çalışacağım, gayret edeceğim, bir şeyler yapacağım, bir şeyler satacağım. Sen bana müşteri ol yeter. Yani zeytin alıyorsun, peynir alıyorsun, ben bunları satıyorum. E, piyasadan alacağını benden al. Ya şöyle düşündüm, ben geniş bir sülale, bizim akrabalarımız geniş. E, yani dedik ki hani yani satış yaparız en azından o, o konuda bile hiçbir şekilde e, bir ilgi alaka bir şey görmedik. Yani sen neye geç, ne yapıyorsun, neyle geçiniyorsun, bir arayan soran e, öyle bir olmadı. E, ama herkesin ne diyelim canı sağ olsun, e, düşmez kalkmaz bir Allah demişler. E, bir gün olur insanlar yaptıkları hataların e, farkına varırlar. Üstelik şöyle söyleyeyim, e, bizim e, akrabalarımız içerisinden de e, çok fazla K H K'lı var. E, babamın dayısının oğlu abimiz var, çok değerli bir insan. E, aynı şekilde dayımın iki kızı, e, diğer dayımın bir kızı. Yani bunun, bunun kardeşleri, abileri dahi e, onları suçlama noktasında oldular. Yani biz bunları tanıyoruz, çocukluğumuz beraber geçti, yıllarımız beraber geçti. Bu insanlar e, hain olamaz, bir kötülük yapmış olamaz e, demediler. Sadece siz iyisiniz ama e, işte e, şunlar şunlar kötüydü. Siz onların yüzünüzden e, hani bir milletvekili mi demişti ya, e, salakları kaldı, akılları kaçtı gitti gibi. Böyle o öyle bir alaycı belki bir durum gerçekleşti. Şu toplumdan da e, şu özellikle pazar işi yaptığımız için e, çok şahit oluyoruz. Yani inanın e, o kadar soğudum ki insanlardan, mecbur kalmasam muhatap olmuyorum. Ee, örnek vereyim işte ya bizim durumumuzu anladığını e, düşündü, söyle, söyleyen mesela bir emekli öğretmenle karşılaştı, karşılaşıyorsun. Ee, yani mesela ya gelip bu adam mağdur olmuş, sıkıntı yaşamış, ya bir alışveriş yaparken e, hani pazarlık yapmayayım veya değil, tam tersi böyle senin e, oradaki alacağın üç kuruş karı e, yok şey yapmak için her şeyi yapıyor insanlar. O kadar insanlara şahit oldum. Böyle bazen hayal kırıklıkları o kadar. Buradan Sinop'a gittik, köyümüzde pekmez yaptık. Burada köylüm var. İşte benden pekmez sipariş etti. Köylüm, yani halimizi durumumuzu bilen insan bir senedir o pekmezin parasını ödemedi. Düşünebiliyor musunuz? Bir senedir O pekmez. Yani insanlar sadece ben, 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 hep ben diye der olmuşlar. Başkasının hali, durumu, dolayısıyla siz mağdur olmuşsunuz. Yani Allah'a şükür biz çok büyük e, ekonomik sıkıntı yaşamadık belki ama e, en azından çalıştık, gayret ettik elimizden geldiğince ama çok zor şartlar altında e, yaşamaya çalışan, çocuk okutmaya çalışan e, insanlar var. Maalesef e, toplumun, akrabalarının, insanların bunlara herhangi bir desteği olmadı. Siz de görüyorsunuz. İşte e, bir insan acımış, bir gariban komşusuna yardım etmiş. Onları bile gözaltı yapıyorlar. İnsanları korkutuyorlar. Birbirlerine yardım etmesinler, destek olmasınlar. E, emin olun pazara e, K Y K'lı arkadaşlardan dahi olsa e, bazen e, mesela bir arkadaş vardı. Açıktayken buraya gelir takılırdı yanımıza. Açıktan göreve de geri döndü. Bir daha o gün bugündür yanımıza uğramıyor. Uzaktan görüyorum, uzaktan selam vermeden kaçıp gidiyor. Yine aynı şekilde yani bazı böyle sitem ettiğim durumlar oldu. Hanımın okulundan göreve dönen iki arka bayan oldu mesela. Şeydeyken, ihraçtayken, o da ihraçtayken gelirlerdi, görüşürlerdi. Kadın göreve döner dönmez daha o bıçak gibi o görüşmeler kesildi. E tabi bunlar insanız haliyle üzülüyoruz. Yani e, şu şeyden değil, maddi bir beklentimiz olduğundan değil. Sadece e, insanlara bunu konduramadığımız için, yakıştıramadığımız için yani, yani nedir yani? Uzak duruyorlar, kaçıyorlar, görmezden geliyorlar.
Ceviz var. Ceviz var, ceviz var. Yani yüz lira diyorsa illa ki.
Abi bak iddia ediyorum, elli liralık cevizden daha ucuza geliyor. Ürünlerimiz içerisinde e, benim ilk başladığım, ilk başladığım iş zeytin işiydi.
Evet.
E, zeytinle başladık. O yüzden ilk söylemem gereken zeytin.
Evet, şöyle bir bakalım.
Daha sonra farklı yörelerin doğal zeytinlerini satıyoruz. Pazar işi biraz ağır bir iş. Ben daha önce de inşaatta da çalıştığımı söyledim. Ee, belli bir vücut ağır iş olmasına rağmen bir hafta sonra bir ritme giriyor ama pazar işinin hiç bir dengesi yok. Yani çok erken geliyorsunuz, akşamı bir, bir dükkanı düşünün, sabah döküp yere, akşam o dükkanı tekrar komple topluyorsunuz. Ee, yağmur, çamur, e, en büyük hava sıkıntıları bizim bir de e, yani küçük pazarcı olduğumuz için e, tam bir de şöyle bir düşüncemiz oldu hep baştan beri. Biz bu işi geçici yapıyoruz. Üç günlük yapıyoruz, bir yıllık yapıyoruz. E, maalesef altı sene Doldu. E, hep işte ya şunu alalım, niye gerek var? Zaten e, şey olacak. Bir de bizim e, bir dava sürecimiz e, olduğu için ben aslında bir şarküteri gibi bir şey açmayı düşündüm. Bu yani hava şartlarında özellikle kışın hava, yazın sıcak, yazın kışın soğuk. Ama e, cezamız olduğu için dedik ki bugün onaylanırsa dükkan o sahipsiz kalır, zarar ederiz, işte her an alabilirler. Hep o korkuyla, beklentiyle yaşadık. Bir fazla ileride bir adım atamadık. Pazar işi e, yani çok bayılarak yaptığım bir iş değil ama e, dediğim gibi bir yere girsem o vücudum çok el vermiyor. E, artık biraz da bunaldığımız zaman e, pazar işinde atlıyorum, memlekete kaçıyorum. Orası bana Sinop'a gidiyorum. Terapi gibi geliyor. Biraz e, köyüme bir, birkaç gün köyüme gidip orada kafa dinliyorum. İşte e, ama özel sektörde çalışsak böyle bir imkan olmuyor. Yani hatta girdi, markete girdiğim zaman benim ayrılma nedenim de olmuştu. Kurban Bayramı'ydı galiba. E, sadece bir gün öğleden bir gün izin yazmışlardı. E, bir gün de ben Sinop'a mı gideceğim, geri mi geleceğim? Ee, annemi babamı göreceğim. Ee, zaten yarısı yolda gider. O günden sonra dedik biz yani yapabildiğimiz kadar kendi işimiz, pazar işi e, devam edelim. E, son dönemde biraz e, ekonomik sıkıntılardan, zamlardan dolayı e, bunaldık. Son zamlardan sonra e, bizim yöresel gıda satma işi birazcık piyasa azaldı. Özellikle bunun sebebi de ya maddi durumu iyi olanlar zaten markete gidip e, sepeti dolduruyorlar. Üçüne beşine bakmıyor. E, bizim yüz liraya sattığımız bir ürün markette iki yüz lira da olsa e, çok rahat orada satılıyor. Çünkü oraya giden insanlar e, üçün beşin hesabını yapmadan alabiliyor. Ama bizim sattığımız kayısı, incir gibi ürünler çok aşırı zamlandı. Pazara gelen de ucuz bulurum diye geliyor. Bizde ucuz, yine piyasaya göre ucuz ama e, adam ekmeğini alma derdinde, pirincini alma, soğanını alma derdinde. Dolayısıyla kayısıyı, inciri, üzümü ne yapsın? E, öteki ucuz yollu ürünlere de biz giremeyiz. Çünkü biliyoruz ki e, yüzde doksan insanlar sahtekarlıkla bu işi satıyorlar. Benim diyor, kendi üretmediği malzemeyi benim diyerek satıyor. Hileli, katkılı ürünü katkısız diye satıyor. Yemin ederek e, satıyor. Dolayısıyla onlar da bizim e, kitabımıza uymadığı için, bizim karakterimize uymadığı için biz onu yapamıyoruz. Çikolatanın zararlı e, şeyinden hem çocuğunuzu sağlıklı bir şekilde korumuş olacaksınız, hem de afiyetle mükemmel bir ürün yemiş, yedirmiş olacaksınız. Onun dışında Hatay Antep yöresinin salçalarımız mevcut. E, bademimiz yine farklı yörelerden Geliyor. Son e, olarak e, şunu diyebilirim. E, yani toplumdan çok bir beklentim yok açıkçası. E, ama Allah'tan ümit var olmak lazım. İnşallah bugünler geçecek, bitecek. E, önemli olan e, çok zor durumdaki insanların e, o durumlarından kurtulması. E, bir an önce e, şu özellikle bırakın geçtik işlerini onların olsun. En azından insanlar çoluklarının, çocuklarının, ailelerinin başında olsunlar, ekmeklerini kazansınlar. Özel sektöre olsun karışmasınlar. Ee, insanlar karınlarını çocuk... Şimdi e, okurken bazı şeyler daha kolay oluyor. Şimdi çocuklarımız okuyorlar ama şimdi bir şey diyemiyorum çocuğuma. Yani üç sene sonra mezun olacak, iki sene sonra mezun olacak önümüzdeki sene liseden. Belki iyi bir üniversite kazanacak ama e, şu şartlarda bir, çok bir ümit ümit veremiyoruz çocuklarımıza. Yani ne en iyi bölümü de kazansalar öte taraftan adamı olanlar işe girebiliyor. Adam olmayanlar e, ben de oğlumu diyorum, oğlum gidersin yurt dışına, yurt dışında okursun, yurt dışında çalışırsın. İmkanlarımız olursa e, onu düşünüyoruz bakalım.